Bernardo Silva birazcık şöyle. Aha, boş biri var burada. Yalnız açıdan çok iyi göründü arkadaşlar. Hop döndüm. Mane, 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 Mane. Allah cezanı vermesin. Jeneriklik bir gol olacaktı. Pepe vurdu. Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir mücadele yapacağız. Online maçtayız. Öncelikle hemen şöyle bir formalarımızı düzeltelim. En doğru forma acaba hangisi olabilir? Biz en iyisi sarı formamızı giyelim. Evet, sarı forma daha iyi. Hem Neymar'ın saçlarıyla çok daha güzel oluyor. Kardeşlerim, bugünün farkı şu olacak. Hemen şöyle bir şunları da ayarlayayım. Ben bu şekilde böyle manuel ayarlıyorum bunları. Niye böyle manyaklık yapıyorum bilmiyorum ama bugünün farklı özelliği kamera açısı olacak. Biz kamera açısını oyundayken değiştireceğim hatta, hem görmüş oluruz. Bir oyun planı yapacağım ve bakalım kim, Allah cezanı vermesin. Neymar kırmızı gelmiş arkadaşlar. Ya olacak işte, şu an var ya bütün modum gitti. Yani şu an videoyu kapatıyorum. Şaka şaka ya, ne olacak lan? Sanki hayatımızı biz Neymar'a mı borçluyuz lan? Neymar üzülsün kırmızı geldiğine. Arkadaşlar rakibimiz de Atalanta seçmiş ama 88 herhalde şeyde oynamayacaktır diye. Neyse başlayalım bakalım. Canlı yayın kamerası mı ne, ona geçeceğim arkadaşlar. Bugün onunla bir video çekeceğim. Aslında daha önce boxersız video çekmek istedim, farklı <laughs> olsun diye. Şaka şaka. Ya öyle bir şeyi herhalde tıklamak istemezdiniz yani, değil mi? Bu kadar beni merak eden yoktur. Çünkü hep belden yukarısını görüyorsunuz. Belden aşağısında bir şey yok arkadaşlar. Sadece göbek var. Onun dışında hiçbir şey yok. Merak edilecek bir şey yok yani. Onun dışında neler, hadi videoya geçelim. Kardeşlerim bu arada rakip hakkında bilgi vermedim. %42 galibiyet oranı var kardeşimizin. Atalanta'yı seçmiş. Biz de PES Türkiye taktik hesap bu. Bir de normal PES Türkiye, YouTube PES Türkiye adresimiz var. Bu iki adres dışında başka bir adresim yok benim. Bilginiz olsun. Şöyle stadyum görünümü. Evet, bunu yakınlaşma uzaklaştırma nasıl oluyor bilmiyorum ama bu açı çok fazla değişmiyor. Evet, böyle oynayacağım arkadaşlar. Bakalım böyle ne kadar. Öbür kanattaki adamı görmüyorum bile. Ama bugün böyle oynayacağım. Bakalım ne kadar fayda sağlayacak bizlere. Kim mi? Yalnız ki bilmiyorum, heyecanlandım şu anda. Alaba aldı topu. Alaba pasını verdi. Şimdi Brozovic. Lindelöf. Allah'ım sahayı ne kadar iyi görüyorum lan. Şimdi pasımızı verdik. Bernardo Silva. Bernardo Silva pasını verdi. Brozovic. Şimdi kanada Alaba. Alaba pas verdi. Arkadaşlar Neymar'ın yaptığını Mane'den bekleyeceğiz bugün. Verdik pasımızı Mane. Ben burada çift vuruş çalımını nasıl yapacağım? Kafam karıştı benim. Korner. İlk köşe vuruşu bizim. Bakalım neler olacak. Evet, şöyle bir organizasyon yapmak istiyorum. Ama adam önüme geçti ya. Yalnız benim kafam karıştı böyle arkadaşlar. Pasımızı verdik. Bu benim kafa bak bak pasa bak.
Hoca faul. Yine ağlamaya başladık ya. Allah. Uzun gönderdi ama Bernardo Silva aldı. Biraz benim kafamı karıştırdı bu açı ama herhalde bir 10-15 dakikada alışırız gibime geliyor. Alışana kadar bir 3 gol yesek. Brozovic. Eyvah. Eyvah. Orta şut karışımı bir şey. Bak şurada Mane'yi besleyeceğim arkadaşlar ama öncelikle Alaba'ya vereyim. Alaba. Alaba pasını. Ya ben düz bastım Mane'ye. Biz burada Gondi'yi yiyeceğiz gibi ama bakalım arkadaşlar. Bernardo Silva. Bernardo Silva pasını verdi, aldık topu. Şimdi ortaya döndük. Ronaldo. Ronaldo. Pasını ver artık Mane'ye. Mane gole gidiyor. Mane gole gidiyor. Mane gole gidiyor. Mane vurdu. Bacak arasına çarptı Ronaldo'nun. Var mı böyle bir şey? Senin uçkurunu ne tutuyorsun benim şut çektiğim mesafede ya? Olacak iş değil arkadaşlar. Ben bu şeylere gerçekten çok kızıyorum. Müdahalemizi yaptık. Sakin olalım. Lindelof pasını verdi Kimmich. Kimmich pasını verdi Pepe'ye. Pepe şöyle bir baktı. Pepe döndü. Pepe yalnız çok iyi dönüyor arkadaşlar. Yani eyvah. Eyvah. Ortaya Lindelof. Bacağını uzattı. Arkadaşlar artık kamera açısı falan neyse artık alışmamız gerekiyor ve iyi oynamamız gerekiyor. Şimdi Ronaldo pasını verdi Alaba'ya. Alaba gidiyor. Alaba. Alaba pasını verdi. Şimdi Mane son çizgi orta bir şut olmadı. Bernardo Silva ilk defa R2 yaptım bu açıyla. Niye bu detayı sizle paylaştım bilmiyorum ama dikkat, Bernardo Silva, Bernardeschi miydi o? Bernardo Silva diyorum hep anasını satayım. Etkili gelecek. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Isco aldık. Ramos ne işin var senin orada? Alamadık. Bu arada tabii geç basıyor. Lacazette. Aldık topu. Havertz. Arkadaşlar şu dakikaya kadar oynadığım oyun için gerçekten özür diliyorum sizden. Gerçekten kötü oynadık çünkü. Bernardo Silva. Şimdi Pepe pasını verdi. Bernardo Silva birazcık şöyle. Aha boş biri var burada. Yalnız açıdan çok iyi göründü arkadaşlar. Hop döndüm. Mane. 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 Allah cezanı vermesin. Jeneriklik bir gol olacaktı. Pepe vurdu. Ananı vur lan şuna. Yeter artık be. 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Bu nedir ya? Gözünü seveyim. Hazır bağlantı iyi olmuşken öne geçmemiz gerekiyordu ve geçtik. Eyvah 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 eyvah. İndirdik. Havertz. Lindelof pasını verdi Alaba'ya. Alaba Havertz'e. Havertz bu arada biraz benim başımı döndürdü ama açı olarak çok iyi. Yani çok rahatlıkla görebiliyoruz. Bir anda kamera bir şaşırttı, bir şeyler oldu ama. Brozovic. Ya niye top bizdeyken bağlantı gidiyor ya? Ondayken gitsin, o bir şey yapamasın. Şimdi Mane gidiyor. Mane Allah'ına kurban. Şu bağlantıya rağmen. Abi yeter ya tam.
O zaman o kadar sert bir şut çekeceğim ki şu anda. Hatta şöyle yapacağım. Çek çek kaleciyi çek. Çek kaleciyi. Allah! Çizgiden çıkardı Akın Fiyev. Akın Fiyev mi kaldı ya? Aha! Kim mi? Kim mi pasını verdi? Şimdi Ronaldo'ya. Ronaldo. Pepe. Pepe ortaladı. Bir şut. Mane. Neymar'ın yokluğunda gerçekten iş yapacaktı. Ben buna inanıyordum ve bugün ben ilk golde Mane'ye... Gerçi Mane mi attı onda? O çalımlar falan zaten Mane atmasa da ben Mane'ye yazardım. Aman çocuklar dikkat. Ramos aldı. Pas. Bernardo Silva. Pepe. Havertz. İlk yarı bitecek, biz hala top yapıyoruz. Lindelöf. Bu yana dönmemesinin sebebi bağlantıdan. Hep böyle kıçı dönükken atıyor arkadaşlar. Bunun hep sebebi bağlantı. Halbuki ben adamı döndürüyorum. İyi oynadık ilk yarı, aslında daha da iyi oynamamız gerekiyordu. Neymar'ı belki bir 60-70'ten sonra kırmızı olmasına rağmen oyunu alabilirim arkadaşlar. Ronaldo ile ikinci yarıya başladık. İyi olan değil, sarı forması olan kazansın. Bernardo Silva pasını verdi Pepe'ye. Pepe. Pepe şimdi Kimmich'e? Kimmich döndü. Allah'ına kurban Pepe. Pepe sakiniz. Pepe son çizgiye indi. İçeriye bir şut Bernardo Silva. Şut çekeceğim zaman hangi yöne basacağımı şaşırıyorum ama kamerada. Yani oyuncunun sağına doğru basacağım ki sağa atsın diye birazcık şaşırma oluyor. Açıkçası biraz oynadığımızda herhalde farkına... Adamsın lan Brozovic. Hakikaten sen gerçekten adamsın ya. Gerçekten adamsın. Bernardo Silva tekrardan verdik pasımızı Mane. Mane. Oo, güzel çalımdı. Alaba. Alaba pasını verdi Mane'ye. Atarsın be. Atarsın be. Aldık Ramos. Ramos gidiyor baktı. Çok güzel gördüm ama. Aldık Mane ile. Eyvallah diyor Mane. Attı. Ah geçemedim be. Nasıl taç bizim değil ya? Hoca uzaktayız görmüyoruz diye kekleme bizi yani. Tamam kamera uzakta ama. Bir pas geçmedi. Bu arada adamın kadrosu da zayıf galiba ya. Bu Akın Fivler bilmem neler. Dedikten sonra Maradona'ya gelmesi topun tabii ilginç oldu ama Bruno Fernandes pasını ver, Boli falan var ya. Biz de bunları yendik diye seviniyoruz anasını satayım. Rakitic. Şimdi aldık takımı bir tık ileri alıyorum. Takımı yani güçsüz olduğunu ben 60. dakikada gördüm tabii. Verdik pasımızı şimdi araya Havertz. Çok güzel bir pas demek çok istiyordum ama olmadı. Kimmich aldı. Pasını verdi. Çok güzelsin. Çıldırtıyorsun beni. İşte. Ah işte dönemiyorum tam çünkü kamera açılarını yakalayamıyorum iyi ya. Niye ben böyle şaşırdım? Bu arada 2020'de ilk defa oynuyorum bu kamera açısıyla. Rakitic.
Alabiliriz. Brozovic her yerde arkadaşlar, Brozovic görüyorsunuz. Ortaya Havertz. Bernardo Silva pasını verdi. Pepe. Pepe döndü ortaya. Bernardo Silva. Havertz. Kanada Alaba çıktı. Kaç. Kaç. Kaç ama atamayacağız oraya. Şimdi attık pası. Geçer geçer. Daha öncekiler gibi. Bu da geçer, offside olması gerekiyor. Evet, offside'e bilerek. Ama bu kolda sayılmasın be artık ya. Arkadaşlar Neymar'ı aldım. Bir de sağ tarafa aldım. Solda Mane yorulmadı diye. Olsun, bir şeyler yapsın. Aslında oynayamaz sağda. Solda daha iyidir ama biz yine çift vuruş falan bir şeyler deneriz onunla. Aldık topu. Bernardo Silva şimdi Neymar'da. Neymar ben mi oynayamam dedi. Ben mi oynayamam? Ah, bir bacak ara yapacaktım, olmadı arkadaşlar. Casemiro basıyoruz orada. Bas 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 bas. Aldık topu. Bernardo Silva. Tekrardan bir pas. Ah evet, çok fazla artistliğe kaçtık ama yine aldık topu. Brozovic pasını verdi, kim mi? Ah geçmedi ki. Ya kim mi? Nasıl atamıyorsun ya? Rakip etkili gelecek. Hemen tuttum şurayı, aldım. Kim mi? Pasını verdi Bernardo Silva'ya. Bernardo Silva, aldık topu. Tamam, biz de sakiniz. Neymar. Bu arada kırmızı Neymar arkadaşlar. Neymar pasını verdi. Kim mi? Attı. Ah be, çok güzel olacaktı. 77. dakika. Bilerek burada oynuyorum. Neymar'ı da buraya aldım bilerek. Çünkü orası uzak geliyor arkadaşlar bana. Ama bir anda çevirebilirim topu. Mane. Allah'ına kuru. Kim atabilir lan şu pası? Şu pası kim atabilir? Havertz vurdu. Bernardo Silva. Bağlantıdan oldu. Yalnız o pası kralı veremez arkadaşlar. Bak. Kargocu muyum lan ben, adrese teslim bir pas. Vallahi süper, çok zevk aldım arkadaşlar. Neyse ki bugün evet bakayım yine terlemişiz, ıslanmışız bugün. Maradona pası alın artık. O çok fazla uğraştı orada. Maradona bugün etkili olamadı. Hötten bacak. Kone. O nasıl bir kontroldür Kone ya. İndirdik topu Havertz. Şimdi aldık. Ortada Ronaldo var. Ronaldo pasını verdi. Neymar. Neymar gidiyor. Attı Ronaldo'ya. Ronaldo ceza sahası içi kaleci Akinfeev. Şut falan çekerken açıkçası çok keyifli görünüyor ama ben yine de çok beğenmedim ya bu açıyı. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz. Aa, kaleciyi mi çıkarıyor? O zaman şöyle yapacağım. Ya montajda buraya atarım arkadaşlar. Çok salakça bir taktikti çünkü. Havertz yorulmuş. Eriksen'i alalım onun yerine. Bakalım Eriksen'ciğimiz en azından maç başı parasını alsın.
Bedavaya durmasın orada. Johnny Santro. Casemiro. Tacı kullandı ama Eriksen çok zekice. Olmadı. İçeriye Aubameyang çok iyi döndü. İşte David De Gea arkadaşlar, çok iyi gördüm oraya atacağını. Hissettim. Hissiyat var, hissiyat. Neymar. Neymar pasını verdi. Brozovic. Attı Brozovic. Bernardo Silva'ymış o. İndirirsek aldık bile. Çok güzelsin. Pasını verdi. Şimdi Neymar'a. Ah be. Düzgün pas verse iki çalım atamadık Neymar'la ya. Çok sinirim bozuldu. Etkili geliyor. Son anda evet, offside. Arkadaşlar 3-0 öndeyiz. Bu kamera açısını beğendiniz mi? Yorumlara lütfen yazmanızı rica ediyorum. Ben çok aşırı, yani tabii ki farklılıklar her zaman güzeldir ama ben çok fazla beğenmedim diye düşünüyorum. Ama bir daha oynar mıyım bu kamera açısıyla? Oynamam. Geliyor. Geliyor. Alt. Olmadı. Tekrardan Eriksen. Maç bir türlü bitmiyor bu arada. Kanada. Ortaya. Ronaldo. Ronaldo. Çok zor. Çok zor pozisyonda. Artık biter diye düşünüyorum. Maçın son düdüğü çaldı. Beğendiniz mi beğenmediniz mi bilmiyorum ama bu kamera açısı benim çok fazla hoşuma gitmedi. Maçı 3-0 kazandık. Maçın bir önemi yok. Rakibin kadrosu bayağı güçsüzmüş ya. 42 galibiyet oranı var ama şimdi zaten göreceğiz puanlamayı da. Taktik hesabımızda 1000'e yaklaştık. Şaka maka taktik denediğimiz hesap. Ama 1000'e yaklaştık. Bir bakalım kaç puan verdi, ne oldu? Oyuncularımızın çoğu zaten full değil. Onlar yükseliyor. 752 puandaymış rakibimiz. Baktığımızda 41.6'ya düştü. Normalde 42 de maçtan önce. Maç sayısı az olduğu için tabii bu kadarlık bir etki yapıyor. Biz de hemen şurada bakalım. Burada 73.2 galibiyet oranımız var. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.